Fırat Bey! Fırat Bey!
Annesiyim ben. Buldunuz mu onu?
Denizde bunu bulduk. Kızınızın mı?
Evet.
Anne, anne. Anne tamam. Anne sakin, tamam anne.
Hepsi onun suçu, çekil.
Anne. Anne ne yapıyorsun?
Kızımı öldürdü.
Anne lütfen.
Hepsi senin suçun. Hepsi.
Anne.
Kızımı sen öldürdün.
Anne yapma.
Nefret ediyorum senden. Bu eve geldiğinden de nefret ediyorum. Allah kahretsin seni. Ümran Hanım yapmayın lütfen. Bunun kimseye faydası yok. Yapmayın ne olur. Defolun.
Anne lütfen ne yapıyorsun?
Senin de suçun. Senden de nefret ediyorum. Bu kadını niye eve getiriyorsun? Neden? Kızım.
Anne. Bak Dila ölmedi. Tamam mı? Bulacaklar onu. Hadi sen eve git biraz. Lütfen. Hadi annem eve. Eve gitmen lazım.
Fırat. Fırat. Fırat ben denedim ama olmadı. Ben onu kurtarmak istedim.
Biliyorum bir tanem. Biliyorum sevgilim. Biliyorum.
Alo. Feraye Hanım.
Dinliyorum.
Dila Hanım.
Tamam, anladım. Evet, dinliyorum seni. Devam et.
Dila Ayaz. Yüzde üç hissesi var. Yani aslında daha fazlası var ama ailesi tarafından kontrol ediliyor. Sağlık problemlerinden dolayı.
Demek sağlık problemleri var.
Hı hı. Yani ailesinden nefret eder. Onlara zarar verecek her şeyi kabul eder. Hisseleri Dila'dan almana yardımcı olurum. Beni dinler. Ne dersem yapar. Böylece çoğunluk sana geçer. Hı?
Tabii bulunabilirse.
O ne demek?
Senin o bahsettiğin yüzde üç var ya, şu anda muhtemelen Karadeniz'in dibinde. Balıklara yem oluyor demek.
Nasıl?
Hiç itiraf edemesem de seni çok sevdim. <laughs> Affet beni lütfen. Ama hep böyle düşündüm. Bu dünya asla senin için iyi bir yer değildi, olmayacaktı da biliyorum. Burada hiçbir zaman mutlu olmayacaktın. Orada çok mutlu olacaksın, göreceksin. Hem bu senin için de bizim için de çok daha iyi oldu. Affet beni. Elveda.
Aptal Dila, aptal, aptal, aptal. Hayır, benimle konuşmadan hiçbir şey yapma demedim mi sana? Salak.
Ben ikisini de gördüm. Peşlerinden gitmeye çalıştım. Gittim de sonra sizi aradım hemen yani. Ambulansı, sizi. Elif'e ulaşabildim. Onu aldım ama kardeşime ne yazık ki ulaşamadım.
Kardeşinizin böyle bir şey yapabilmesi için bir nedeni var mıydı?
Dila çok uzun yıllardır psikolojik destek alıyordu. Tedavi görüyordu.
Efendim Sude.
Alper, e, duyduklarım doğru mu? Yani Dila...
Ne yazık ki doğru Sude.
Yani hala bulunamadı.
Hayır bulunamadı ama aramaya devam ediyorlar. Sen nereden duydun?
Bunu niye yaptın Dila ya?
Bulabildiniz mi bir şey?
Üzgünüm Fırat Bey.
Ekip sayısını arttıralım. Birazcık daha adamla arayalım. Karadan aramaya devam edelim.
Arıyoruz zaten Fırat Bey. Buradan Şile merkez, uzun plaj kayalıklarına kadar bütün sahili aradık.
Biraz daha devam edelim aramaya.
Fırat Bey, üzüntünüzü anlıyorum. Rüzgar şiddetini artırdı. Yağmur da var. E, ekip de yoruldu. Bu kıyılar bu havada çok tehlikelidir.
Siz bana şimdi aramaktan vaz mı geçiyoruz diyorsunuz yani?
Vazgeçmiyoruz elbette. Sadece birkaç saat ara vermek zorundayız.
Tabii. Bekleyelim tabii. Alper ben duramam oğlum böyle. Bir şey yapmak zorundayız.
Abi şey, e, özel şirketler var. Bu arama kurtarma çalışmaları için.
Ara.
Belki bir şey yaparlar.
Hepsini ara. Herkes ara.
Sabah beni aradı. Sesi iyi gelmiyordu. Ben onların yanına gittiğimde ikisi de uçurumun kenarındaydı. Güneşi çekip kurtardım. Ama Dila'yı da tuttum. Onu da kurtarmaya çalıştım ama sonra... Sonra birlikte düştük.
Kazaydı diyorsunuz değil mi?
Evet, kazaydı.
Güneşciğim, canım. Hadi bir yudum. Hadi canım, benim hatırım için lütfen.
Bitti mi?
Evet bitti. Geçmiş olsun.
Elif bir tanem. Sen Güneş'i de al. Hülya'yla birlikte gidin oldu mu?
Sen?
Ben buradayım. İnat etme lütfen. Güneş'in haline baksana.
Fulya Güneş'i arabaya götürür müsün?
Hı hı. Hadi canım. Canım.
Güzelim geliyorum. Hemen arkanızdayım. Hemen geliyorum yanına. Söz veriyorum geleceğim.
Gel bir tane.
Geleceğim.
Gel aşkım. Gel bir tane. Gel bir tane.
Gel tatlım. Gel.
Yine teşekkürler.
Rica ederim. Gel canım, gel.
Hadi.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.